Bölgesel incelme, o portakal görünümlü selülitlerimiz, onlar için de bölgesel zayıflama. Maalesef şimdi çalışan kadınlar çok iyi spor yapamıyoruz. Ben de öyleyim. Buradan zaman ayıramıyorum. Gidip evde kardiyo çalışamıyorum. Çok fazla yoğunluk veremiyorum. Diyet de yapamıyorum. Ama bunların yanında bu cihazlarla daha rahat, daha konforlu zayıflayabilirsiniz. Ee, onun için de kendinize biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Eğer zayıflamak istiyorsanız G beş selülit masajına yönelebilirsiniz. Radyo frekans sistemine yönelebilirsiniz. Kavitasyon yöntemine yönelebilirsiniz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Yaşlanmıyoruz. Erkekler ne yapıyor beyler? Bir tane siyah saç e, beyazlayınca karizmatik oluyorlar. Ama kadınlar kilo alınca söylüyorlar söyleyeceklerini. O yüzden kendimize bakalım, dikkatli olalım bu konuda. Sizleri çok çok öpüyorum hanımlar.